Biz bunu her zaman yapıyoruz çünkü bana göre dünyanın en kolay yemeklerinden birisi.
Kolay mı?
<laughs> Baba ya.
Güzel mi demek istedim?
Dünyanın en güzel yemeklerinden birisi.
Neresi kolay ya?
Kanalı arıyor.
Kanal mı?
İnsanlar yapsın.
Kanal yer.
Yapsın da yani kolay değil yani. Bunu tek tek alıp ne yapıyoruz?
Ha, sil sil video bir daha başlayacağım.
Dinliyor yapıyoruz.
Merhaba, bugün sizlere kokoreçin yapımını göstereceğiz. İlk aşamada kokoreçimizi aldık. Bu şekilde lime, yani incecik incecik doğradık. Şimdi buz olduğu için ısıtıyoruz. Ekmeklerimiz hazır. Burada domateslerimiz var. Domateslerin kabuğunu soyduk. Bu önemli. Küp küp doğradık. Burada da yeşil biberlerimiz var. Bunları da aynı şekilde doğradık. Ekmeklerimiz var. Ekmeklerimizi üstü kızarması için tekrardan ızgaraya atacağız ki güzel güzel olsun. Küp küp doğradık.